40. soruda Ali ve Beyza'nın oynadıkları kelime oyununda önce her iki oyuncu da birer kelime seçiyor. Sonra her oyuncu seçtiği kelimenin harf sayısı ile bu kelimede en çok tekrar eden harfin tekrar etme sayısının çarpımını hesaplayarak kendisine ait kelime puanını hesaplıyor. Örneğin 7 harfli olan Antalya kelimesinde en çok tekrar eden A harfi 3 kez geçtiği için Antalya'nın kelime puanı 7 çarpı 3 eşittir 21 olur. Daha yüksek kelime puanına sahip oyuncu her iki oyuncu için hesaplanan kelime puanlarının farkı kadar oyun puanı ile oyunu kazanıyor. Kelime puanlarının eşit olması durumunda oyun berabere bitiyor. Beyza Yeşilyurt kelimesini seçmiştir. Bu oyunu kazanan oyuncunun oyun puanı 6 olduğuna göre Ali aşağıdaki kelimelerden hangisini seçmiş olabilir? Beyza'nın seçtiği kelimede Y iki kez geçiyoruz. En fazla Y geçtiği için onları işaretleyelim. Kelime 9 harften oluşuyor. O zaman kelime puanı eşittir 2 çarpı 9'dan 18 yapar. Bu durumda Ali ya 6 puan fazlası yani 24 ya da 6 puan eksiği 12 puan alması lazım. Şimdi şıklara bakıp hangi kelimeden kaç kelime puanı elde edilebiliyor ona bakalım. A şıkkında Abant kelimesinde A iki kere geçiyor. Kelime 5 harfli, çarparsak 10 kelime puanı elde edilebilir. B şıkkında A yine 3 kere geçiyor. Kelime 8 harfli, çarparsak 24 kelime puanı. Amasra'da A 3 kere geçiyor. 6 harfli 18. Armutlu'da U 2 kere geçiyor. 7 harfli 14. Ayaş'ta A 2 kere geçiyor. 4 harfli, o da 8. Şıklardan da görüldüğü gibi 24 olan yani B şıkkı doğru cevap.